Kızılay Şube Başkanlarımızdan aldığımız bu kutsal görevi biz de aldığımız günden bugüne her bir günümüzün ziyanda olmaması korkusu ve endişesiyle ve akşamında da yaratıcımıza vereceğimiz hesabın düşüncesiyle her günümüzü geçiriyoruz. Aslında izah etmek belki çok hoş olmayacak burada ama siz de biliyorsunuz ki sahada bir sabah namazı sonrasında ya caminin önünde sıcak bir çorbayla size selam diyoruz ya bir metrobüs durağının veya bir minibüs durağının hemen önünde okuluna giden öğrencimizi, işine giden işçilerimizi ikramlarımızla, merhabamızla, selamımızla hoşnut etmeye çalışıyoruz. Bazen bir öğlen vaktinde, bir ikindi vaktinde komşularımızdan herhangi birini tanımamızın hiç önemi yok. Cenazesinde onların misafirlerine merhaba diyor, gençlerimiz ikramlarda bulunuyorlar. Bir akşam vaktinde de bir kütüphanenin önünde ders çalışmaktan artık yorulmuş gençlerimize yine merhaba deyip ikramlarda bulunuyoruz. Tabii bunların her birini seve seve yapıyoruz. Her birini içtenlikle yapıyoruz. İşte bildiğiniz üzere Ramazan'da İstanbul'da çok dikkat çeken iki ayrı iftar çadırımızda misafirlerimizi ağırladık. Ardından öğrenci sofralarımızı kurduk. Türkiye'deki Kızılay'ımızın ilk öğrenci sofraları Sayın Vekilim Küçükçekmece'mizde kuruldu. Ve o gün bugündür ayda en az iki defa biz üniversitede öğrencilerimizle öğrenci sofrasında bir araya geliyoruz. Baktık ki bu birliktelik haz veriyor, mutluluk veriyor. Dedik ki o zaman inşallah en kısa zamanda ilçemize aşevimizi kazandıracağız ve inşallah ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızla beraber yemek yapmaya hali mecali olmayan ailelerimizi de ihtiyacı olmasa bile orada misafir etmeye çalışıyoruz. İşte hemen bayram öncesinde başladığımız, Ramazan bayramıyla beraber başladığımız ve şimdiye değin devam eden kıyafet yardımlarımızla şu ana kadar binlerce vatandaşlarımıza dokunmak bize nasip oldu. Ve şimdi de gazilerimizle, şehit yakınlarımızla, inşallah önümüzdeki hafta yetim kardeşlerimizle, sonrasında öğrenci soframızda sizlerle birlikte olacağız. Ben öncelikle teşekkürümü bu programların, bu organizasyonların tamamında bizi yalnız bırakmayan Çekmecemizin 21 mahalle muhtarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, biz bu göreve başladık. 21 mahalle muhtarımızın 21'i de istisnasız her programda burada olduğu gibi bizimle birlikte oldular ve özellikle ne yapabiliriz dediler. Görüyoruz ki iyilik birleştiriyor.
Ve en güzeli de bugün bu tabloda yine gördüğümüz üzere Kızılay herkesin Kızılay'ı. Kendisini bu güzel hilale ait hisseden, bu güzel gök kubbe altında, vatan dediğimiz toprakta bizi bir arada tutan, özellikle bu birliktelikle hemdem olan herkesin Kızılay'ı olması bize ayrıca gurur veriyor. Tekrar buralara kadar teşrifte bulunduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Sağ olun.